Hocam merhaba.
Merhaba.
Önceki videomuzda toplumun neden bu kadar gergin olduğundan bahsetmiştiniz. Bu süreci bir özetlemek gerekiyor. Ee, biliyorsunuz yirmi dört Aralık'ta e, şehitleri anma ve Gazze soykırımını protesto etmek amacıyla bir e, gösteri yürüyüşü yapıldı Ankara'da. E, ondan önceki günde on iki şehidimiz vardı. on iki tane şehit verdik. E, bunun üzerine Fatih Altaylı bu yürüyüşe katılanlara hakaret etti. E, ve bu olayların akabinde de Suudi Arabistan'da bir Süper Kupa maçı oynanacaktı Fenerbahçe ve Galatasaray arasında. Bu maça Atatürk e, forma ve tişörtleriyle çıkmak istedi iki kulüpte ve sonrasında federasyonlardan gelen açıklamalar sonucunda iptal edildi karşılaşma. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Araplara yönelik olumsuz algının sebebi ne?
Evet. İşte teşekkür ederim. Öncelikle şehitlerimize tekrar Allah rahmet eylesin. Şimdi Türkiye'deki ana gerginlik e, alanlarından birisi de bu fay kırıklıklarının e, sebeplerinden birisi de bu geçen videoda konuştuğumuz husus. Ama öncelikle şunu açıklayalım. Geçen e, videomuzda Fatih Altaylı ile alakalı bir açıklama yaparken onun işte Türk milliyetçisi olduğunu söylediğini belirtmiştik. Aslında muradımız doğrudan bu değil. Bu çünkü tıpkı Kemal Kılıçdaroğlu'nun en büyük ülkücü benim demesine benzeyen bir açıklama. E, Fatih Altaylı böyle bir şey söylemiyor açıkça. Yani ben Türk milliyetçisiyim demiyor ama öyle bir açıklama biçimi var ki yani bir Türk milliyetçisinden çok daha fazla Türk milliyetçisi olduğunu ima eden bir açıklama biçimi yapıyor. Muradımız oydu. Yoksa e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi ağzından bir ben Türk milliyetçisiyim sözü çıkmadı. E, o, o anda e, yaptığımız bir hatalardan birisi. Ama ima ettiği şey doğrudan doğruya buydu. Şimdi biz e, neden böyle bir gerilim yaşıyoruz ve bu gerilimin arkasında yatan sebep e, ne? Bu doğrudan doğruya Arap seviciliğiyle açıklanabilecek bir durum mu? Elbette ki değil. Neden Arap seviciliğiyle açıklanmayacak bir durum değil? Şimdi Türkiye'nin Arap Türkiye'deki insanların Gazze'deki soykırıma, İsrail'in işgaline karşı gösterdikleri tepki bir Arap seviciliği değil. Zaten bakın bugün Arap ülkelerinin tepkileri, eğer İsrail'in işgaline yönelik tepkileri Türkiye'deki Müslümanlar kadar olmuş olsaydı bugün İsrail'de İsrail'in akıttığı kan durmuş olurdu. Yani ne Birleşik Arap Emirlikleri ne Suudi Arabistan bu konuda çok büyük bir adım atmadılar. Yani eğer onlar Londra'daki, New York'taki borsalardaki paralarını çekmiş olsalardı, petrol üretimini azaltmış ya da durdurmuş olsalardı İsrail ve Amerika bu kadar hadsiz bir biçimde saldıramayacaklardı.
Bu Arapların kabahati, Arapların bir suçu. Biz bunu eleştiri olarak da belirtiyoruz. Burada bizim Arap seviciliğinden veya işte bizim gibi, benim gibi işte Filistin meselesini destekleyen ve Filistin'in Türkiye'nin güvenlik meselesi, Türkiye'nin bir medeniyet meselesi, Türkiye'nin bir insanlık meselesi olduğunu belirten insanlar için önemli bir mesele, önemli bir problem olduğunu belirtirken kastettiğimiz şeylerden birisi de bu, böyle bir problemi tartışmak için sadece Müslüman, sadece Türk olmak gerekmediği, bir insan olarak bile böyle bir durumda tepki göstermek gerektiğini bilelim. Hatırlayalım, dünyanın her tarafındaki insanlar bunun için bir tepki gösteriyorlar. Türkiye'deki problem şu: bizdeki fay kırıklığı ve maalesef sosyal zeka eksikliği ve tarih eksikliği, tarihi bilinç eksikliği o kadar yüksek ki, örneğin işte bu Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeki o Moro'nun yaptığı gibi, örneğin Tevhid bayrağını Arap bayrağı sanacak kadar sosyal zekadan mahrum bir gençlik kitlesiyle karşı karşıyayız. Ve bunlar İslam düşmanlığını Arap düşmanlığına e, dönüştürecek kadar e, çok gözü kararmış bir kitle. Yani burada bir inanca saygı göstermeyebilirsin, inanmayabilirsin, ancak buna şiddet uygulamak ve bu uygulanan şiddetin arkasında ona destek çıkmak apayrı bir problem. Yani dini eleştirebilirsiniz, dini bir inancınız olmayabilir. Ancak işte gözünüze kestirdiğiniz herhangi bir kişiye yönelik bir saldırıyı gerçekleştirmek mümkün değil. Ben daha önce de söylemiştim. Şimdi eğer o tevhid bayrağı taşıyan kişinin elinde tevhid bayrağı değil de Abdullah Öcalan bayrağı olmuş olsaydı, o Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeki öğrenci o yumruğu o kişiye atabilecek miydi? Kesinlikle hayır. Neden atamayacaktı? Bir, Abdullah Öcalan elinde P K K'nın elebaşı Abdullah Öcalan'ın resmini taşıyan bir kişi ya da P K K bayrağı taşıyan bir kişi tehlikeli bir kişi olarak algılanacaktı. Bugün olmasa da yarın muhakkak başına bir bela geleceğini düşünerek oradan sıvışıp gidecekti. Görmezlikten gelecekti. Ama elinde tevhid bayrağı olan birisi, bir de cüsse olarak daha gözüne kestirilebilir bir kişi, başörtülü bir kız, çok daha kolay hedef. Bunları çok daha kolay bir şekilde bunlara saldırı gerçekleştirebiliyorsunuz. Üstelik bunu yaparken de işte ben Türk milliyetçisiyim, ben Atatürkçüyüm dediğiniz zaman da büyük bir kitleyi arkanıza alabiliyorsunuz. Nitekim gördük. Yani bir sürü avukatı olan, destek olan, burs veren bir sürü insan ortaya çıktı ve bunu destekledi. Az önce söylediğimiz kişi de eline sağlık diyerek bunu açıkça destekledi. Bunun bir izahı falan yok. Bu peki Arap düşmanlığı ya da Arap seviciliği dediğimiz şeyi neyle açıklıyoruz? Bu doğrudan doğruya Arap düşmanlığı dediğimiz şey iki farklı eksen üzerinden okumak lazım. Bir, tarihi eksen üzerinden okumamız lazım. İki, AK Parti'nin izlediği yanlış politikalar üzerinden okumak lazım bunu. Birincisi, tarih üzerinden okuyalım. Şimdi Arap düşmanlığı hep şöyle açıklanır. İşte siz Türkleri arkadan vuran e, Arapların e, destekçisisiniz. Çünkü işte biz e, bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on yedi yılları arasında Şerif Hüseyin e, Türklere karşı ayaklandı. E, o ayaklanma sonrasında da işte Türkler gerçekten arkadan vuruldu. İşte Arabistanlı Lawrence'ın e, manevralarıyla birlikte hakikaten orada büyük sorunlar yaşadık.
Ama bugünkü Araplar bunlar değil zaten. Şerif Hüseyin'i ortadan kaldıranlar Suudiler. Dolayısıyla Türklere karşı ayaklanan Arapları ortadan kaldıran zaten bugünkü Suudi yönetimi. Yani Suudi yönetimini alkışlamak için söylemiyorum ama e, bu tarihi bilmeme, tarihi hata e, çok daha başka bir problemi karşımıza çıkartıyor. Şimdi diyelim ki Araplar bizi, diyelim ki değil, gerçekten Araplar bizi arkadan vurdu. bin dokuz yüz on beş on yedi Arap milliyetçiliği ön plana çıktı ve hangi gerekçeyle olursa olsun bizi arkadan vurdular. Şimdi tamam, bunu bir kenara bıraktık. Araplar bizi arkadan vurdu. Bu yüzden Araplara düşmanız. Şimdi bizim bin yedi yüzlü yıllardan itibaren Ruslarla savaşlarımız var. Daha önce de bunu konuşmuştuk, hatırlayalım. Ruslara yönelik savaşlarımız var ve Ruslarla olan savaşımız hiç bitmedi. Kurtuluş Savaşı'na kadar. Yani bin dokuz yüz on yediye kadar Ruslarla savaştık. Kurtuluş Savaşı değil. bin dokuz yüz on yediye kadar Ruslarla savaştık. Ve e, daha önce Rusların uçağını düşürdüğümüz için Putin'in bize uyguladığı boykotu hatırlayalım. Oradaki Türklere, Rusya'daki Türklere yaptıklarını hatırlayalım. Şu anda yüzyıllarca savaştığımız Ruslarla beraberiz. Şeyi okuyan, e, Hüseyin Nihal Atsız okuyanlar bilir. Hüseyin Nihal Atsız için Moskov tehdidi, Kızıl tehdit her zaman Türk'ün öncelikli tehdididir. Ama bugün ulusalcılar ya da Türk milliyetçilerin kafasında Arap e, düşmanlığı var ama bir Rus düşmanlığı yok. Ya bunu sadece bin dokuz yüz doksan bir ile Sovyetlerin çökmesiyle mi açıklamak e, mümkün? Yani Antalya'dan şeye kadar, Mersin'den Balıkesir'e kadar e, Rus turistler var. Antalya'nın yarısı neredeyse Rus turist. Her taraf Kiril alfabesiyle dolmuş. Bundan rahatsız değilsiniz. Sonra gelelim İngilizlere. İngilizler İstanbul'u işgal etti. Yunanların İzmir'i işgal etmelerine göz yumdu. Anadolu'nun parçalanmasına göz yumdu. Çanakkale Savaşı'nda bizim on binlerce insanımızın şehit olmasına sebep oldu. Kurtuluş Savaşı'nda, Birinci Dünya Savaşı'nda attıkları çivilerden bizim birçok askerimizin ayağı kangren oldu. Askerlerimizin ayakları kesildi. Churchill, biz insanlarla değil hayvanlarla savaşıyoruz. Bu yüzden savaş hukukunu uygulamak zorunda değiliz diye Türklere hakaret etti. Ama biz İngilizlere karşı hiçbir nefret duygusu duymuyoruz. Nefret duygusu duyalım diye söylemiyorum. Ama Araplar hala bizim için tehdit. Araplar hala bizi arkadan vuranlar. İngilizler bizi arkamızdan vurmuş, önümüzden vurmuş, tepemizden vurmuş, altımızdan vurmuş, her tarafımızdan vurmuşlar. Ülkemizi tarumar etmişler ama bir İngiliz düşmanlığı yok. Yunanlar girmiş İzmir'e. İzmir'den Polatlı'ya kadar gelmişler. Köyleri yakmışlar, kadınlara tecavüz etmişler, çocukları öldürmüşler, asmışlar, kesmişler. Dönerken aynısını yapmışlar. E, biz bin dokuz yüz otuzda Venizelos'u Türkiye'ye davet ediyoruz. Protokolle davet ediyoruz. Onlar da savaş sonrası iyi açıklamalar yapıyorlar. Biz de iyi açıklamalar yapıyoruz. Yani bu Yunan düşmanlığı ortaya çıksın, hortlasın diye söylemiyorum. Ama bu kadar büyük bir geçmişe sahibiz, olumsuz bir geçmişe sahibiz ama bir Yunan düşmanlığı yok ve bunu Hiç de gündeme getirmiyoruz. Ancak işte on iki ada meselesi olduğu zaman çok nadir dile getiriyoruz. Aynı şey Fransa için geçerli, İtalya için geçerli. Ya bunlarla hiçbir problemimiz yok. Ama Araplarla, yani birkaç yıl savaştığımız Araplarla bir problemimiz var. Bunu sadece Arap düşmanlığıyla açıklamak mümkün mü? Değil. Bunun arkasında başka bir sebep var. Biz aslında Arap düşmanlığını bence daha çok İslam üzerinden bizim için bir tehdit algısı ve bizim geri kalmamıza sebep olan Arapların sahip olduğu dinin bizi de geri bıraktırması olarak yorumluyoruz. Dolayısıyla Arap algısı aslında Araplara yönelik olumsuz algı İslam'ın sözde bizi geri bıraktırmasına sebep olduğu için tehdit algısı olarak ve nefret objesi olarak gördüğümüz şey Arap değil, İslam ve İslamiyet. Biz onlara karşı bir olumsuz algı geliştiriyoruz ama bunu söyleyemiyoruz. Çünkü işte Araplara karşı nefretinizi dile getirebilirsiniz ama aynı şeyi işte ben Araplardan nefret ediyorum e, diyebilirsiniz ama aynı şeyi ben İslamiyet'ten nefret ediyorum diyemezsiniz. Niye? Çünkü çekinirsiniz. Ya bunu eğer böyle bir şey varsa bunu çok nadir e, insanlar açık açık dile getiriyorlar. Böyle bir durumda bunu açıkça söylemek bence çok daha onurlu, çok daha doğru. Yoksa iş sadece Arap düşmanlığıyla kalmıyor. Şimdi bir başka şey. Dedik ki bu Arap düşmanlığının, e, Arap algısının, olumsuz Arap algısının ortaya çıkmasındaki önemli sebeplerden birisi de şu. AK Parti'nin izlediği politika. Şimdi bu politika ne? Açık kapı politikası. Bu sadece Suriye ile ilgili de değil. Yani Afganistan'dan, Pakistan'dan ve diğer ülkelerden gelen, Irak'tan vesaireden gelen e, göçmenlerin hepsi bizim için Afgan ya da Pakistan değil. Aslında hepsinin e, kökeninde bir şey var. İslam ya da Arap algısı var ve bu algı bizim için çok kötü bir algı. Ve işte gözünüzü açıyorsunuz, sokakta yürüyorsunuz, her tarafta şeyler var işte. Bu sakallı, çember sakallı tipler var, esmer tipler var ve bunlar sizin gözünüzde adeta ülkenizi işgal edilmiş bir hale getirmiş gibi görülüyor. İşte bir bakıyorsunuz, şehit veriyorsunuz, e, askerinizi Suriye'de şehit veriyorsunuz. E, manga şeyde, sahilde e, mangal yapan ya da işte e, nargile içen e, Arap gençlerle karşı karşıya kalıyorsunuz. Ve bunlar bizim Türk gençlerini, Türk insanını inanılmaz derecede e, demoralize ediyor. Bu yüzden de bir nefret e, çıkıyor. Yani bizim gençlerimiz şehit oluyorlar. Bu çocuklar burada geliyorlar. Türk kızları ile ilgili video çekiyorlar. İşte sahilde nargile içiyorlar. Eğlence yapıyorlar. İşte sokak bir yılbaşı kutlaması yapıyorlar falan falan falan. Yani bu açık kapı politikası bence hala AK Parti hükümetlerinin anlayamadığı ve anlamak istemediği bir problem. Yeni yeni sokaktakiler toplanmaya başlandı. Ve kendisine ne kadar oy kaybettirdiğinin farkında değil bence mevcut hükümet. Bu çok ciddi bir problem. Bu sadece C H P'nin ya da başka bir partinin problemi değil. AK Partili seçmenin de bir problemi bu. Bu yabancı düşmanlığı falan değil. Bu çözülmesi gereken bir problem ve acilen çözülmesi gereken bir problem. Çünkü e, bu ileride kendisine çok daha fazla oy kaybettirecek bir problem. Şimdi Arap düşmanlığının bir başka sebebi daha var. Bu sebebi şimdi gördük. Mesela geçenlerde de gördük. İşte yılbaşı yürüyüşü, yılbaşı gecesi E, sabahı bir yürüyüş yapıldı. Yine İsrail'i te, te, telin am, e, amaçlı bir e, mitingdi bu. Bu mitingde özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakın e, kanallar hilafet gösterileri şeklinde sundular ama gerçekte bu gösterinin on sekiz Aralık'ta, yani daha önce yapılmış bir gösteri olduğu ortaya çıktı ve bu gösterideki e, kişiler tamamen e, işte e, cübbeli, sakallı, işte e, başlarında sarık olan tipler ve bunlar e, doğrudan doğruya işte şeriat isteriz, e, hilafet isteriz gibi e, açıklamalar, miting, e, e, mitingde açıklamalar yapıyorlar ve slogan atıyorlar. E, bu hepimize muhtemelen yirmi sekiz Şubat sürecinde bu Aczmendi tarikatını hatırlattı. Yani yirmi sekiz Şubat sürecinde de biz benzer tiplerle karşı karşıya kaldık. yirmi sekiz Şubat sürecinde birdenbire çıktılar. Sonra yirmi sekiz Şubat e, muhtırası verildikten sonra ortadan kayboldular. Şimdi bu şeyler de böyle. E, hilafet isterizciler de böyle. Hilafet isteriz diye sokağa çıkan insanların gerçekte mesajı şu. Türkiye'de İslami rahatlığı, Müslümanların daha rahatça bir hayatı yaşamasının önüne bir engelin konulması gerekiyor. Bu doğrudan böyle bir tahrik. Yani hilafet isteriz açıklaması bir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve diğer seküler kanadı kesinlikle tahrik edecek bir açıklama. Niye? Çünkü siz Cumhuriyet değerlerini ve Cumhuriyet'in kuruluş değerlerini doğrudan doğruya meydan okuyorsunuz. Sizin sayı olarak az olmanız hiç önemli değil. beş kişi, on kişi, on beş kişi hiç önemli değil. Burada esas olarak verilen mesaj bu. Çünkü bu mesaj üzerinden bütün Müslümanları zan altında koyacak ve Cumhuriyet'in değerleriyle barışık olmayan, Cumhuriyete karşı bir nefret duygusu geliştiren bir Müslüman algısı oluşturmaya çalışıyor. Bu yüzden de bu çok rasyonel, çok aklı başına bir açıklama değil. Yani aklı başında bir açıklama değil. Aklı başında siyaset bilen, e, ülkesinin geleceğini, milletinin hayrını, refahını isteyen birisinin atacağı bir slogan değil. Hilafet sloganı. Bu daha önceden de yapılmıştı, hatırlayalım. Cemalettin Kaplan Almanya'ya gitti. Elinde oyuncak tabancalar vardı. Çocukların oynadığı mantar tabancası gibi. Şeriat isteriz, halifelik isteriz falan gibi böyle saçma sapan açıklamalar yapmıştı. Bu tür açıklamaların da bundan bir farkı yok. Bu Müslümanlığa zarar vermekte, zarar vermekten başka hiçbir işe yaramayacak. Bunun da önemli bir yönü var. Bir başka şey, niye bu kadar Arap düşmanlığı var? Bunun arkasında yatan sebeplerden birisi de ekonomik sebep. Bakın az önce anlattım. Şimdi Türkiye'deki özelleştirme söz konusu olduğunda birçok şey e, Araplara satıldı. Bu tabii küreselleşme söz konusu olduğunda gayet makul. Niye? Çünkü Türk şirketlerdekiler Hollanda'dan, İngiltere'den, Almanya'dan şirket satın alıyorlar. Türkiye'de böyle bir durumda yabancı ülkelere ürünlerini satabiliyor. Araplar bunu çok daha makul, uygun olarak görüp alabiliyorlar. Bu küreselleşme sürecinde makul gibi görülebilir. Ancak bunun görünmeyen bir tarafı var. İnsanlar kendi e, Milli değerlerinin özellikle işte bu Kemalistlerin ve C H P'nin sürekli vurguladığı işte Cumhuriyet'in temel ürünleri, Cumhuriyet'in Atatürk tarafından kurulan fabrikalar şu anda tek tek Araplara satılıyor gibi bir algı. Çok olumsuz bir algı. Bu algı doğrudan doğruya Arap nefretini ve Araplara yönelik e, algıyı olumsuz hale getirecek olan bir durum. Bir başka şey, e, Türkiye'de özellikle vatandaşlığın parayla satılması. Bu çok çok önemli bir problem. Bu hala algılanmayan bir problem. Bunun gerçekten gözden geçirilmesi gerekiyor. Çünkü paranızın değeri düştükçe dışarıdan e, vatandaşlığı parayla satın alabilen ve e, giderek Türkiye'deki etnik kompozisyonu değiştirebilecek bir güce sahip olacak yeni bir yapı ortaya çıkıyor. Bu da özellikle belli partilerin sürekli gündeme getirdikleri ve bunun üzerinden politika ürettikleri, oy devşirdikleri bir alan. Bence bu da halen AK Parti hükümetleri tarafından farkına varılmış bir problem değil. Bir başka şey, şimdi Türkiye'deki gelir düzeyi düştükçe, Türkiye'ye gelen turist profilinde bir değişme oldukça bu profil de Türkiye'de Araplara yönelik bir nefretin ortaya çıkmasına sebep oluyor. İşte bu mesela hastanelerde Suriyelilerin sürekli görülmeye başlaması bir problemken işte özellikle yayla turizminde Karadeniz bölgesinde ya da işte İstanbul'da giderek daha fazla Arap turistin görülmesi, kendi böyle bir imkana sahip değilken orta ya da ortanın altında yer alan AK Parti seçmeni ya da C H P seçmeni hiç fark etmez, alt sınıfa mensup insanlar kendi yaşayamadıkları, göremedikleri, elde edemedikleri bu şeylerin, e, tatillerin ya da bu tür e, turistik seyahatlerin başkaları tarafından yapıldığını, özellikle Araplar tarafından yapıldığını görünce bundan büyük bir rahatsızlık duyuyorlar. Bu rahatsızlığın arkasında yatan sebeplerden birisi de şu, sosyokültürel bir sebep. Türkiye'deki Araplar daha önce Osmanlı İmparatorluğu'nun çatısı altında kalan e, insanlar olarak görülüyor. Dolayısıyla Türkiye'deki Türkler ya da işte e, imparatorluğun diğer etnik unsurları daha fazla ön plandayken Araplar daha tali, ikinci, üçüncü sınıf vatandaş gibi görülüyordu. Aynı şey mesela Kuzey Irak'taki Kürtler için geçerli. Oysa bugün baktığınızda aradaki ilişki eşit olması gereken şey bu zaten. Ama bu eşitlik henüz Türkiye'deki e, tırnak içerisinde kullanıyorum, beyaz orta üst e, kesim tarafından çok da kabullenilmiş değil. Bu yüzden de bir şey var. Arap nefreti var ve bu Arap nefreti işte maçlarda e, işte U E F A'nın kuralları ya da işte Futbol Federasyonu'nun kuralları neyse ona göre hareket etmek e, durumundasınız. Buna göre hareket etmiyorsunuz ve burada neyi ön plana çıkartıyorsunuz? İşte Atatürk'e yönelik bir engellemenin Araplar tarafından yapıldığını dile getiriyorsunuz ve Türkiye'deki kamuoyunu hızlı bir şekilde harekete geçirebiliyorsunuz. Bu da e, zaten hazır olan bir kitlenin Araplara yönelik tepkiyi bir kere daha güçlendirmesine ve dillendirmesine sebep oluyor. Dolayısıyla Türkiye'deki Arap seviciliği sadece Türk milliyetçiliğiyle açıklanacak bir şey değil. Bu zaten Türk milliyetçiliği değil, Türk ulusalcılığıdır bu. Çünkü seküler bir şeydir, yapıdır bu. Bir, bunu açıklamak lazım. İki, Türkiye'de, Türkiye'nin NATO'dan uzaklaşmaya başlaması ve Orta Doğu ülkeleriyle olan ilişkilerini iyileştirmesi, Mısır'la, Suudi Arabistan'la, Birleşik Arap Emirlikleri ile olan ilişkilerini geliştirmesi ve bölgede önemli bir aktör olmaya başlaması e, Türkiye'nin bölgedeki gücünü arttırıyor. Bunun önüne geçecek böyle bir açıklama. Yani Türkiye'nin Araplarla olan ilişkisini kötüleştirdiğiniz zaman Türkiye yine kendi içine kapanacak. Bu da Türkiye için yine kendi içine kapanan ve yönünü batıya dönmekte olan bir ülke olarak e, Türkiye'yi e, tanımlatacak. Türkiye yönünü zaten batıya dönmüş ama Orta Doğu'da Türkiye için çok önemli bir hinterland, ilişki içinde olması gereken bir alan. Bir başka şey dedik ki e, Türkiye'de sosyokültürel bir şey var, algı var Araplarla ilgili, bunun değişmesi lazım. AK Parti'nin izlediği olumsuz bir politika var, açık kapı politikası. Bunların tekrar gözden geçirilmesi lazım. Bunları gözden geçirmediğiniz takdirde Türkiye'de bu problem e, ortadan kalkmaz. Bu problem giderek de yükselir. Yani Türkiye'deki aşırı sağ olarak tanımlayacağımız mesela belli bir partinin oy oranının iki nokta yedinin üzerine çıkmasının arkasında yatan sebep budur. Bu sadece Türkiye ile de ilgili değildir. Bakın Avrupa'ya bakın. Avrupa'da aşırı sağ niye yükseliyor? Geert Wilders Hollanda'da niye oyunu arttırdı? İtalya'da niye aşırı sağcılar e, oylarını arttırmaya başladılar Avrupa'nın diğer ülkelerinde? Çünkü Avrupa'daki etnik kompozisyon değişmeye başladı ve Avrupalılar dışarıdan gelen göçmenleri kendi ırklar için bir tehdit, dinleri için bir tehdit, kendi ekonomileri için bir tehdit olarak görmeye başladılar. Türkiye'de bundan ari değil, bundan farklı değil. Dolayısıyla bu açıdan e, baktığımızda bu süreç çok doğal bir süreç. Yani olması gereken bu şeklinde söylemiyorum ama kaçınılmaz bir süreç. Bu süreci önlemek için de politika geliştirmeniz lazım. Yoksa Araplar bizim kardeşimiz, din kardeşiyiz, e, ümmetiz anlayışı giderek daha fazla seküler milliyetçiliğin artmasına sebep olacaktır. Tehlikenin farkına varmamız gerekiyor.